Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şu arkamda duran Solo Insane'ı oynayacağız. Skywars'ımızın bir, üçüncü bölümüne sizlerleyiz. Tabi abone olup bildirimleri açıp like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bugün konum ise bin abonede ne yapacağım arkadaşlar, onlar hakkında konuşacağım. Şöyle şunu aç. Tamam, ben hazırım. Şunu da giydikten sonra hazırız. Bu neymiş? Tamam. Şimdi ilk öncelikle bir ortaya gidelim hızlı bir şekilde. Tamam, ortaya gittik. Ok falan atıyorlar. Şu adama gidelim. Selamun aleyküm. Oha. Adamdaki yetenek kimsede yok. Bir dakika ya. <clears throat> Onu düşürürsek öldürebilirim. Evet, düştü. <laughs> Tamam. Allah belanı versin. Ok attı ya abi. E işte bin abonede ne yapacağım arkadaşlar, onun hakkında konuşalım hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar e, bu destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. bin abonede dediğim gibi demedim aslında. <laughs> Bir saniye, ne oluyor lan? What the fuck? Ne bileyim. Neyse. Ne olduğunu hiç bilmiyorum da. Şöyle diyeyim arkadaşlar, bin abonede sizlere çok teşekkür edeceğim. Ondan sonra çok güzel bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişi ya canlı yayın yapacağım ya da e, YouTube'da yapabilirim. Ya canlı yayın yayında yapacağım ya da videolu şekilde yapacağım büyük ihtimalle, ama videolu olacak. Abi ya of. Videolu olursa daha güzel olacağını düşünüyorum. <clears throat> Bakalım ha, tamam, şunları alalım biz. Şunları giy. Şunu iç. Tamam. Yanımızda bir tane bir genç var. Onu bir halledelim. Evet. At baba at. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. İstediğin kadar. Bu adam da ne yapıyorsa artık artık bilmiyorum. Neyse, sana görüşürüz. Şurada bir şey var mı, yok. Şunu da içeceğim yine. Bu adam o yüzden oldum. O yüzden buna gideceğim. Şöyle. Hop. Hop.
Allah belanı versin ya. Ben nasıl bir oyuncuyum biliyor musunuz? Noob'un teki. Ben aramışım ama iki kill'sim var yani. X. bin abone olunca dediğim gibi arkadaşlar çekiliş yapacağım. YouTube'da canlı yayınlara başlayacağım. Ee, videolu bir çekiliş yapacağım. Sonra YouTube'da canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlarda hem oynayacağız hem çekiliş olacak. Onu da söyleyeyim. Şu an mesela ben e, Twitch'in üzerinde yayın yapıyorum. Twitch'in linkini açıklamada koyabilirim belki. Ama bin abone olunca söylemeyi düşünüyorum. Şunu bas. Dırrrr, bam. Evet. Kimseye yakalanmadan geldik. Oh my god, güzel. altmış dört tane kar topu. Şimdi ben buna ne yapayım şimdi sana ben? Dur yapayım sana dır. Bir dakika, ben oraya gelirim. Hala atıyor ya. Sen çılgın mısın? Çılgın. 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 Hop. Tavuklarım saldırın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum sen kime artistik tasladığının farkında mısın lan? Burada noob oyuncu var. Noob oyuncu. Sen de gel lan buraya. Sen de geleceksin lan. Hepiniz tek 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 geleceksiniz ulan. Mesela arkadaşlar ben videoları kesiyorum. Yani kesme tuşlarım var. Onlara basıyorum. Güzel anları kaydediyorum şu an. Diyelim mesela. Mesela bu adamlarla kapışırken diyelim ki dır, bu adamı almam lazım ve G G dırın dın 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 dın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bin abonede böyle güzel şeyler olacak. Canlı yayınlarımız, sonra çekilişlerimiz. Mesela şu an çekiliş yapmıyorum, çekiliş yayını yapmıyorum. bin abonede yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. En yakın zamanda da olacağız sizler sayesinde. Günlük böyle bir elli kırk abone al, alır, alırsam böyle bir şekilde, yani izlenmede alırsak böyle bir şekilde olacağımızı düşünüyorum. Zaten okullar açılınca çok güzel bir aile olacağız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bay bay.